Bu ülkede yıllarca doğum kontrolü mekanizmalarını çalıştırdılar. Sezaryen denilen olay budur. Kürtaj denilen olay budur. Hep bunları yaptılar. Ve bunları yaparken de adeta cinayet işlediler.
Tarih boyunca nüfus devletlerin en önemli kaynaklarından biri oldu. Geleneksel toplumlardan modern zamanlara nüfusun değerlendirilmesi farklılık arz etti. Toplumlar tahıl üretiminden sanayi üretimine, savunma savaşlarından açık meydan savaşlarına nitelikli nüfusun avantajlarını gördü. Tarihten bugüne değişen politikalar ekonomiden güvenliğe, sosyolojiden psikolojiye kadar pek çok alana dokunmaya devam ediyor. Yapılan savaşların ardından bir ülkeyi yeniden inşa etme süreçleri nüfusun artırılmasını da beraberinde getiriyordu. Cumhuriyet'in ilk yıllarında nüfus hem kalkınma hem de ulusal kimlik inşasının temel unsuru olarak görülüyordu.
Cumhuriyet'te Türk ve Müslüman unsurlarla ulusu inşa etme e, söz konusu. E, bu dönemde nüfusu arttırıcı politikalar uygulanıyor. Bugünkü söylemlerle eşdeğer düşünebiliriz, o günkü imkanlarla. Özellikle Balkanlardan Türk ve Müslüman unsurların Türkiye'ye, anakaraya e, getirildiği, e, geldiğini görüyoruz. Tabii burada Balkanlarda özellikle Bulgaristan, yani Panslavist etkiler neticesinde insanlar zorla oralardan ayrılmak durumunda kalıyorlar. Dolayısıyla Türkiye'de bu söylediğimiz süreç özellikle bin dokuz yüz altmışlara kadar devam ediyor nüfusu arttırıcı politikalar.
Ee, sanayi devriminden sonra biliyorsunuz sanayi devriminden önceki süreçlerde mutlaka işte tamamen dedim ya işte bedensel güce dayalı, kas gücüne dayalı bir takım sebeplerle aslında insana ihtiyaç artıyor. Yani çünkü onun e, aileler çok fazla çocuk yapıyorlar. Çünkü e, tarlada çalışması lazım, e, hayata katılması lazım.
bin dokuz yüz altmışlardan itibaren Türkiye nüfus politikasında yeni bir döneme girdi. Artık hedef nüfusu artırmak değil, kontrol altına almak ve azaltmaktı. Bu süreç aile planlaması uygulamalarıyla toplumsal hayata da yansıdı.
Bir nüfus kanunumuz, kanunumuz çıkıyor ve burada nüfusu arttırıcı değil, azaltıcı, kontrol altına alıcı antinatalist politikalara geçişi görüyoruz.
Bu süreçte tabii ilk dönemde Cumhuriyeti kuran kadro çok e, o günkü maddi imkanlarla çok yoğun teşvikler sunuyor. Yani beş çocuğun üzerine kadınlara madalya verme, aynı ve nakdi vergilerden muaf tutma e, türünden şeyler varken e, burada ikinci dönem diyebileceğimiz altmışlardan sonra özellikle Türkiye'de ciddi manada e, doğum kontrolünün yaygınlaştığı, bu türden ilaçların serbest hale geldi. Çünkü ilk dönemde bu türden serbestiyet çok söz konusu değildi. Hatta yasaklanmıştı.
Türkiye planlama dönemine geçtiği zaman bu nüfus konusu da masaya yatırılıyor. Şimdi buradaki mesele şu, garip olan bence Sayın Cumhurbaşkanımızın da zaman zaman geçmişe atıf yaparak işaret ettiği de burası. Akademisyenlerin epey bir kısmı o dönemde nüfusu azaltıcı politikalara yöneliyorlar. Yani nüfus planlamanız eğer nüfusun niteliği üzerine ise, nitelikli artış şöyle şöyle ise bu bir anlamlı bir değeri olur. Ama nüfus planlamasını nitelik üzerinden değil de sadece azaltmaya dönük aile planlaması vesaire sağlık üzerinden baştan aşağı yaparsanız burada şöyle bir soru karşımıza çıkar. O dönemde Batı dünyasında nüfusu arttırıcı politikalar varken, hatta devletler tarafından teşvik edilirken biz de hatta akademide, Batı akademisinde bu tarz bilimsel çalışmaların önemi ortadayken biz de e, tırnak içerisinde söylüyorum, ne hikmetse bunlar çok ciddi alınmıyor. Tam tersi nüfusu artışını azaltıcı politikalara yöneliliyor ve onun uzantısı olarak e, şu söyleniyor özetle aslında ekonomiyle kısmı o. Yani nüfus böyle devam ederse biz ekonomik olarak bu işi kotaramayacağız. Yani tabiri caizse.
Yapılan nüfus azaltıcı politikaların ardından doğumları azaltmak için vatandaşlara eğitimler verilmeye başlandı. Öyle ki doktorların verdiği doğumsuz yaşam uygulamalarının yanı sıra kitle iletişim araçları da bu mesajın yayılmasında aktif rol oynadı.
Ay ne kadar yararlı bir film yapmışlar öğretmen hanım. Yani çok
Film güzel de bazı insanlarımız hala çok çocuktan medet umuyorlar.
Doğru.
Elif abla, ben onların neden öyle düşündüklerini çok iyi biliyorum. Çünkü ileride o çocuklar büyüyecekler, onlara bakacaklar da ondan bu kadar çok.
E, doğru dedin Ali. İnsanlar bakabileceklerinden fazla çocuk yapınca nüfusumuz anormal şekilde büyüyor. E, bunca insan neyle doyacak?
Bu bin dokuz yüz seksen sonrası özellikle televizyonlardaki o doğum kontrol e, reklamlarını işte falan hatırlıyorum ben. Bunlar televizyonlarda reklam olarak döndürüldü. Dolayısıyla da bunları mesela işte doktorlar gittiler köylere kadar kadınları bilgilendirmek için, hatta bazı filmlere hala konu olmaya devam eden bir takım uygulamalar.
Yani anlatabiliyor muyum? E, dolayısıyla da bütün topluma aslında işte e, nasıl daha az çocuk yapacaklarının yapmaları gerektiğinin e, ne inandırılması için öncelikle tabii ki burada bir politika belirlendi, değil mi? Siyasetçiler, bilim adamları, doktorlar bu işin bir parçası olarak toplumda görev aldılar.
Dönemin devlet büyükleri aile saadetinin nüfusun az olmasıyla olacağını söylerken yine aynı dönemin Ankara Doğum Evi başhekimi yılda beş yüz bin çocuğun düşürüldüğünü büyük bir memnuniyetle anlattı.
Şimdi o yıllarda tabii uluslararası fonlarla, programlarla, belli desteklerle Türkiye'de bu türden çalışmalar yapıldı. Burada temel saik, bu çalışmaları yapanların temel sahibi şuydu. Cinsel ve üreme sağlığını daha layıkıyla tırnak içerisinde bir duruma getirmek. Ama bu süreci genele vurduğunuz zaman, bugünden geçmişe baktığınız zaman aslında doğurganlığa ket vuracak şeylerin yapılmaya çalışıldığı. Yani insanın aklında tabii ki biraz komplovari soru işaretleri, ünlemler uyandırabilir.
Tarih boyunca nüfusun yalnızca ekonomik değil, güven açısından da belirleyici olduğu görüldü. Özellikle Osmanlı'nın son döneminde diğer ülkelere kıyasla çok az olan asker varlığı bu gerçeği açıkça ortaya koyuyordu.
Şimdi bakıyoruz, Osmanlı'nın en büyük rakibi kim diye sorduğunuzda on sekizinci yüzyıldan itibaren ve birinci Dünya Savaşı'nda Rusya. Şimdi savaşa girdiğimiz esnada seferber olan asker sayılarını kıyasladığımızda Rusya'nın on iki on üç milyona yakın insanı seferber ettiği ve asker aldığını görüyoruz. Aynı dönemde Osmanlı'nın asker sayısı en fazla üç milyon civarında. Rusya bizden on kat daha fazla insan gücüne sahip. Siz ordu olarak sahaya süreceğiniz insan sayısı diğer rakip devletten onda bir oranındaysa, rakip devletin onda bir oranındaysa zaten bu savaşı kazanma ihtimaliniz oldukça düşüyor.
Bu tablo yalnızca tarihin bir gerçeği değil, aynı zamanda denklemin günümüze kadar devam ettiğinin de ayrı bir göstergesi. Uluslararası diplomaside de yine nüfusun niceliği ve niteliği büyük öneme sahip.
Eğer sizin hedefiniz uluslararası zeminde e, en azından bizim açımızdan da gönül coğrafyamız dediğimiz kazan kazan formülüyle işte Libya'sından tutun da Afrika'sındaki Somali'sine kadar pek çok noktaya kadar e, bir ilişki geliştirme arzusunda olduğumuz uluslararası zeminde bugün çok güçlü bir noktaya geldiğimiz zeminde sizin nüfus sayınızın bugün en az yüz elli milyon olması gerekiyor.
Günümüzde de nüfus tartışmaları hala dünya gündeminde. Elon Musk Avrupa ölüyor diyerek doğurganlığın azalmasının birçok ülkenin sonu olacağının vurgusunu yaparken Bill Gates ise nüfusu azaltıcı politikaların artırılması gerektiğini düşünüyor.
Bugün dünyada gelişmiş ülkelerin en büyük sorunlarından biri nüfuslarının yaşlanması. Ekonomik boyutları çok konuşulsa da asıl mesele güvenlikte ortaya çıkıyor. Nüfusun yaşlı olması uluslararası arenada ülkeleri güçsüzleştiriyor.
Kesinlikle gelişmiş batılı devletlerin bir numaralı sorunu nüfuslarının yaşlanması. Ekonomik boyutlarıyla buradan derinlemesine analizler yapılabilir. Ben ama güvenlik boyutuna meselenin gelmek istiyorum. Avrupa özellikle Rusya-Ukrayna savaşından sonra şu gerçeği fark etti. Askerleri yok. Yani istediğiniz kadar teknolojiye sahip olun, istediğiniz kadar en ileri silahları üretin. Bu silahları, bu teknolojileri hala iki bin beş, iki bin yirmi beş yılında normal canlı kanlı insanların kullanması gerekiyor.
Coğrafi konumu gereği Türkiye'nin güvenlik planları hiç şüphesiz nüfus planlamasından ayrı düşünülemez.
İsrail'in biliyorsunuz Gazze'yi işgal etme planı var. Bizzat İsrail'in genelkurmayındaki en üst seviyede askerlerden, komutanlardan birisi şunu diyor. Bizim Gazze'yi topyekün işgal edebilmemiz için iki yüz bin ek askere ihtiyacımız var. Ama böyle bir asker sayısı İsrail'in elinde yok. Yani onlar dahi, bu katil terör devleti dahi işgal edebilmek için, işgalini genişletebilmek için ciddi bir asker nüfuzuna, asker sayısına ihtiyacı var. Şimdi biz bunları alalım, kendimize, Türkiye'ye pay biçelim. Yani bu meseleye tabii ki ekonomik yolu, yönüyle, sosyolojik yönüyle bakalım. Ama güvenlik perspektifinden baktığımızda bütün çevresi, bölgesi ateş çemberine dönmüş bir Türkiye'nin sadece silah değil, aynı zamanda tırnak içerisinde yeni askerler de üretebilmesi, sahaya sürebilmesi gerekiyor. Bunun için hem devlete hem de topluma büyük işler, büyük sorumluluklar düşüyor.
Nüfus politikası sadece kaç kişiyiz sorusuna cevap aramaz. Asıl belirleyici olan o nüfusun eğitim ve sağlık düzeyiyle üretkenliği. Sayıyı kısmak tek başına refah getirmiyor, nitelik olmadan da kalıcı çözüm olmuyor.
E nüfusu diyelim yavaşlattınız ama sağlıkta da bir gelişme yok. Ne işe yaradı bu? Nüfusu e, azaltıcı politika uyguladınız, eğitimde de bir gelişme yok. Ne işe yaradı bu? Dolayısıyla burada anlamlı olan şey bu ilişkide nüfus artışı ve azalışı diyorsak, eğitim, sağlık gibi nüfusun niteliğini belirleyen, kalitesini belirleyen şeyle ilişkisi.
Mevcut tablonun devam etmesi halinde içinde bulunduğumuz asrın sonunda nüfusumuzun on milyon gerilemesi bekleniyor.
Yani ülkemizi ve milletimizi özellikle nüfus konusunda endişe verici bir gelecek bekliyor.
Türkiye bir Çin, Hindistan, işte Mısır, Afrika ülkesi gibi kalabalık nüfusum olsun demiyor. Öyle bir nüfusum olsun ki verimli, nitelikli, insanca yaşamaya elverişli bir nüfusa sahip olalım ve bunu döngüsel olarak peyderpey devam ettirelim. Yani arkadan yeni diri nüfusun geldiği, yaşlanmanın yaşlı bireylerin e, refah toplumu çerçevesinde e, güzel bir şekilde yaşamaya çalışacağı bir çerçevede bunu planlamaya çalışıyor.
Kritik bir eşiğin tam da içindeyiz. Geleceğimizi şekillendirecek nüfus eğrisi tüm dünya genelinde önemli bir sorun olarak karşımıza çıkıyor.
Şimdi bizim nüfusun iki nokta birin altına düşmesi durumunda doğumla ilgili buna psikolojik eşik diyorlar. Niye bunu psikolojik eşik diyorlar? O saatten sonra sizin yapacağınız ekonomik teşviklerden ziyade, ekonomik teşvik önemli, o çocuk sahibi olmak istememeyle ilgili, istemiyor, istememeyle ilgili hangi sosyolojik, psikolojik şey varsa onu ortadan kaldırmanız gerekiyor. Şimdi Avrupa'da ekonomik refah muazzam arttı. Yani bin dokuz yüz kırk beş yetmiş beş arasına Avrupa'da altın çağ dönemi diyorlar. Ve bu süreçte özellikle İskandinav ülkelerinde kadınlar da çalışma hayatına çok yüksek katılıyorlar. Yani yarı yarıya, özellikle kamuda mesela İsveç'te yarı yarıya kadınlar çalışma hayatına katılıyor. Çalışma hayatına dahil olduğu zaman bir kişi, erkek için de geçerli ama kadın için daha çok geçerli, artık yeni bir psikoloji içindedir. Çalışma psikolojisi içerisindedir. Yani aileden kopmuyor ama aile psikolojisi ikinci plana geçiyor burada. Hal böyle olunca o psikoloji belli bir rahatlık sağlıyor. Yani sizin sorumluluklarınız artık çalışma hayatı bağlamında daha ön plana çıkıyor.
Eurostat'ın iki bin yirmi üç verilerine göre Avrupa Birliği'nde kadın başına ortalama doğum sayısı bir virgül otuz sekiz oldu. En yüksek oran Bulgaristan'da bir virgül seksen bir iken en düşük oransa Malta'da bir virgül sıfır altı olarak kaydedildi. Ülkemizde ise bu oran bir virgül elli bir olarak belirlendi.
Yaşlı nüfusun artış hızı devam ediyor. Önümüzdeki yıllarda yaşlı nüfusa yönelik sağlık ve bakım harcamalarının önemli ölçüde yükselmesi bekleniyor. Bu da yeni sorunları beraberinde getiriyor.
Yani dolayısıyla bu nüfusun yaşlanmasının ekonomiye belki de en büyük yansıması, Batı ülkeler için söylüyorum. Türkiye de orayı görecek. Şu an tam görmedi. Emeklilik reformları. Yani doksan, iki bin, iki bin onlar. Bakın on senelik aralıklarla mecburen müdahale ediyorlar. Her müdahale ettiğiniz şey bu biraz ameliyata benzer. Yeni komplikasyonlar doğuruyor.
Nüfusun seyri ekonomide de farklı pay dağılımlarına yol açıyor.
En son rakamlar bize şunu söylüyor. Şu anki rakamlar. Sosyal korumanın harcamalarının yüzde kırk beşi yaşlara gidiyor. Yani eğitim kısmı var bunun içinde. Sosyal güvenliğin diğer unsurları var. Yaşlıya gidiyor. Dolayısıyla yaşlı nüfus şu an bizde on nokta altı. Bakın dünyadaki yaşlı nüfus oranı yüzde on nokta iki. Biz iki bin yirmi üç yılında dünyadaki yaşlı nüfus oranını geçmiş durumdayız. Projeksiyonlar iki bin otuzlu yıllarda yaşlı nüfusumuzun yüzde yirmi beş, yirmi yedileri, yirmi sekizleri olacağını söylüyor. Dolayısıyla şu anlama geliyor. Biz önümüzdeki dönemler sadece yaşlılara yönelik bakım, sağlık gibi şeyler, harcamalarda en az şu an zaten yüzde kırk beşleri buldu. Yarısının çoğu geçecek bu. Bu başlı başına ekonomi için masaya yatırılması gereken bir şey. Bu birinci şey.
Yapılan planlamalar, alınan yardımlar neticesinde yeni bir süreç başlamış oluyor. Marshall Planı'nın devreye girmesinin ardından kültürel bir erozyon da kaçınılmaz hale geliyor. Zararlı gıdaların artırılması teşvik edilirken nüfusun önüne yeni bir engel daha getiriliyor.
I therefore ask the Congress to provide authority for assistance to Greece and Turkey in the amount of four hundred million dollars for the period ending June thirtieth, nineteen forty-eight.
Amerikan kültürünün ülkemizde yayılması, işte Amerikan mallarının dolaşımı vesaire, hani seksenlere atfedilen o liberalleşme, küreselleşme olgusunun aslında Marshall yardımlarıyla beraber işte bizim tarımımızda, kent hayatımızda vesaire etkileri olduğunu görüyoruz. E, tabii o yıllarda doğurganlığa ilişkin neler yapıldı? İşte süt dozu yardımları söyleniyor. Belki bizim iki üç nesil e, önce büyüklerimiz anlatırdı. İşte süt tozu getirilir, suyla açılır, işte okulda öğrencilere verilir şekliydi. Tabii ki bunları irdelemek lazım. Yani bugün paket gıdaları irdeliyoruz, onlardan kaçınmaya çalışıyoruz ama o yıllarda bu denli bilinçler muhtemelen olmayabilir. İşte margarin yağlarının kullanımı mesela işte çocukluk dönemlerinden hatırlar birçok kişi. Dolayısıyla bunlar muhtemelen etkiler yaptı. Son araştırmalar da biyolojik olarak özellikle yumurtalık ve sperm sayısında yarıya yakın bir kaybolmanın, azalmanın olduğunu gösteriyor. Yani ilk başta söylediğim bunu komple olarak değerlendirilebilir ama bir yönüyle bu verileri biraz daha detaylı baktığımız zaman şunu söylememiz mümkün gözüküyor. Yani sanki bir grup birileri dünya nüfusunu ket vuracak, artmasını engelleyecek şeyler yapmaya çalışıyor.
Marshall Planı ile birlikte insan sağlığına zararlı pek çok gıda hayatımıza girmeye tam da bu dönemde başlıyor. Okullarda dağıtılan süt tozları, reklamları her yerde dönen margarinler, şekerli gıdalar ve katkı eklenmiş birçok gıda ürünü.
Şimdi seksen, doksan, iki binlerin başında Türkiye'de nüfusu azaltma politikaları özellikle Avrupa'dan, Batı'dan gelen fonlarla yürürlüğe sokulurken, peki aynı dönemde Batı'da, Avrupa'da ne yapılıyor ona bakıyoruz. Orada bir nokta üç, bir nokta beşlere düşmüş doğum oranı var ve inanılmaz teşviklerle nüfusu arttırmaya çalışan bir Avrupa var.
Esasen karşımıza dikilen bu tehlikeyi yaklaşık yirmi sene evvel sezmiştik. iki bin yedi yılında doğurganlık ve nüfus artış hızındaki gerilemeye dikkat çekme adına en az üç çocuk çağrısı yapmıştık.
Kültürel değişim sadece sofralarda kalmıyor, zihinlerde de yeni mesajlar yankılanıyor. Yalnızlık, bencillik ve bilinçli çocuksuzluk. İşte buradan itibaren de nüfus eğrisi değişmeye devam ediyor.
Son zamanlarda gelişen bu yalnızlık psikolojisinin altında yatan sebep, kişinin kendisindeki eksiklikleri fark etmesiyle birlikte kendisini koruma çabası, ama bu koruma çabası insanın diğer canlılardan ayıran en kuvvetli özelliklerinden biri olan iletişim gücüyle değil. Ya ben böyle yapılmasını uygun bulmuyorum. Bana bu şekilde davranmasan olur mu? Sen böyle davrandığında ben kendimi rahatsız hissediyorum. Bundan sonra şu şekilde davranalım olur mu? Gibi iletişim şekliyle değil de kaçarak, yalnızlaşarak bunu çözme çabasına girmesi. Ama kişinin hayatını komple yalnızlaştırması bir zaman sonra bağımlılıkların zeminini oluşturur. Depresyona kucak açar. Bir zaman sonra o e, sosyal izolasyon kişinin ilişkilerdeki eksikliğiyle birlikte aslında kendime döneyim derken kendisinden uzaklaştığı bir zemini oluşturur.
Toplumun zeminini oluşturan aile kavramı yalınlaşıyor. Sosyal ilişkiler azalırken fıtratı gereği insana ihtiyaç duyan insanoğlu giderek yalnızlaşıyor. Aynı evin içinde farklı odalarda bambaşka hayatlar yaşanıyor ve beraberinde anne babadan uzak, aile kavramına yabancı nesiller yetişiyor.
Toplumların, insanların hani komşu komşunun külüne muhtaçtır duygusu yara almış oldu. Bugün aslında bizim yaşadığımız en temel şey bu. İnsanlar diyor ki benim param var, gücüm var, dolayısıyla benim kimseye ihtiyacım yok, yalnız yaşayabilirim ben. Her şeyi alabilirim, her şeyi elde edebilirim ben. Ama çok kaçırdığımız bir şey var. İnsan yani her şeyi mükemmel olsa bile, her şeyi e, dört dörtlük olsa bile en azından duygusal olarak yaratılış fıtratı gereği mutlaka ama mutlaka birine, bir derttaşa, bir paylaşıma ihtiyacı vardır.
Neslin devamını korumak, geride her açıdan sağlıklı bir aile bırakmak insanlığın en temel gayelerinden biri olurken şimdilerde bu durum biraz farklı.
Hepimiz bu hayata bir kez geliyoruz. O zaman ben bu hayatı doyasıya yaşamalıyım. E, benim hayatımda eğer bir sorumluluk olursa ben hayatımı istediğim gibi yaşayamam, geleceğimi dilediğim gibi planlayamam. O zaman ben çocuk yapmayayım, o zaman ben yalnız kalayım. Aile her şeyden evvel eğitimin başladığı yer olarak baktığımızda toplumun düzenini kurabilecek yegane ilk yer, ilk adımdır.
Çocuksuz bir toplum düşünmek pek de mümkün değil. Mahalleyi sesleriyle şenlendiren, nüfusu şekillendiren ve parkları dolduran nesle ihtiyacımız çok.
Yani bir çocuk, eskiler der ya, çocuk evi neşelendirir, şenlendirir diye. Evet, bir yerde doğru. Çocuk evi de çocuk e, anne babasını da şenlendirebilir, neşelendirebilir. Ama burada önemli olan diğer bir pay ise şu. Anne baba çocuğuna e, yük gözüyle, sorumluluk gözüyle bakmayacak. Bu çocuk beni aynı zamanda mutlu da ediyor diyecek.
Unutulan duyguları hatırlamak, insanlığın özünü anlamak için gerekli bir adım.
Bizim birbirimizden haberdar olmamız, birbirimizden farkındalık açısından haberdar olmamız ve diğergam duygularla hareket etmemiz gerekiyor. Yani şu sokağa çıktığımızda bir empati duygusuyla yaklaşabilmemiz gerekiyor. Onun varlığını bilerek hareket etmemiz gerekiyor. Fakat sosyal medyanın geldiği bu çağda bir egoizm, bir bencillik, bir efendim bir düzleşme, bir saygısızlık var. Biz dünyada hala ailesini, efendim arkadaş ilişkilerini belli oranda çok şanslı olarak koruyan toplumlardan birisiyiz. Ama bu tehlikeden uzak ve kapımızı çalmadığı anlamına gelmiyor.
Devlet, devlet ve halk bir araya gelir. Çok ciddi bir şekilde bu işin üstüne eğilirsek ve insanları bilinçlendirmenin yanı sıra bir de maddi bir takım teşvikler sunarsak ben bu aşağıya doğru gidişin kırılabileceğini ve tekrar yukarı yönlü bir atılımın yapılabileceğini düşünüyorum. Ama tekrar ediyorum, sadece maddi değil, aynı zamanda daha böyle dünya görüşü bakımından da bu işe eğilmemiz, bu işe odaklanmamız gerekiyor. İnsanları ikna etmemiz gerekiyor. Neden? Bizim evlenmemiz, aile kurmamız ve iki üç tane çocuk yapmamız gerekiyor. Hem bireysel anlamda ona anlatmamız gerekiyor hem de daha büyük bir perspektiften Dünyanın işte Türkiye'nin geldiği noktadan bazı verilerle anlatmamız ve düşünsel boyutunu tabii ki bu maddi tarafıyla da desteklememiz gerekiyor.
Bugün çevremizde gördüğümüz her şey, sahip olduğumuz her teknoloji aslında geçmişten bugüne uzanan bilgi zincirlerinin eseri. Savaşlar, yıkımlar, kıtlıklar ve salgınlar. İnsanlık Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra varoluş mücadelesine yeniden girişti. Bugün nüfusuyla ve nesilleriyle övünen ülkeler yirmi birinci yüzyılda yükselen güçlerini o günlerin temelinde inşa etti. Çünkü nitelikli ve yetkin insan gücü her koşulu değiştirebilecek en büyük sermayedir. Ve artık tartışmasız bir gerçek var ki bir ülkenin gelişmesinde ve güçlenmesinde en etkili unsur sahip olduğu genç ve dinamik nüfustur.